Herkese merhaba. on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi günü, Aydın'ın Kuşadası ilçesinde yaşayan Fikriye Becerikli, ekmek almak üzere evinden çıkarak, İnönü Bulvarı'ndaki unlu mamuller satan bir kafeye gitti. Saat on dört ellide kafenin kapısından içeri adım attığı anda, İbrahim İ., kullandığı sıfır dokuz K dokuz bin beş yüz kırk bir plakalı otomobille, geri manevra yaparken süratle kafeye girerek, önce Becerikli'ye, ardından kafede bulunan diğer müşterilere çarptı. Büyük paniğin yaşandığı kazada üç kişi yaralanırken, ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler, yaralılara ilk müdahalelerini yaparak ambulansla hastaneye kaldırdı. Fren yerine gaza bastığı düşünülen İbrahim İ., adliyeye sevk edilirken, ağır yaralanan Fikriye Becerikli ise, doktorların tüm çabasına rağmen, ne yazık ki kurtarılamayarak hayatını kaybetti. İfadesinde kaza anını hatırlamadığını söyleyen İbrahim İ., kaçma şüphesi olmadığı ve seksen dört yaşında olmasından dolayı adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken, kaza hakkında soruşturma başlatıldı.